Papa Françesko, Kıbrıs ve Yunanistan gezisi öncesinde gençlerin besteledikleri Noel müziğiyle yarıştığı Noel yarışmasında katılımcılarla buluştu. Katılımcılara Noel'in ışığı salgın karanlığının ortasında daha da parlıyor dedi.
Papa Françesko gençlerin besteledikleri Noel müziğiyle yarıştığı Noel yarışmasında katılımcılarla buluştu ve katılımcılara salgınla karşı karşıya olduğumuz denenmeyle Noel'in uyumsuz olmadığını söyledi. Papa Françesko geçtiğimiz günlerde yaklaşan Noel yarışmasının katılımcılarıyla bir araya geldi. Papalık Vakfı Gravissimum Educationis ve Missioni Don Bosco Valdocco tarafından düzenlenen etkinlik, gençleri Noel'den ve değerlerinden ilham alan yeni şarkılar yaratmaya davet ederek onlara ses veriyor. Papa meydan okumayı coşkuyla üstlenen tüm gençlere özel bir karşılama yaptı. Papa, her yıl bizi Noel ve Noel'in gizemiyle tanıştıran dönem olan Advent eşiğinde gençlerle tanışmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi. Papa bu yılda Noel'in ışıklarının salgının sonuçları nedeniyle sönük göründüğünü ve bunun da hala zamanımız üzerinde ağır bir yük olduğunu belirtti. Kendimizi sorgulamaya ve ümidimizi kaybetmemeye çağrılmamızın bir nedeni daha var diyen Papa, çağrının İsa Mesih doğum şölenini yaşadığımız imtihanla uyumsuz olduğunu nitelendirerek, çünkü şefkatin ve şefkatin şöleninin mükemmelliği var. İsa Mesih'in güzelliği, alçak gönüllü ve insan sıcaklığıyla dolu dedi ve somut sevginin küçük jestlerinin paylaşılmasında Noel'in güzelliğinin parladığını vurguladı. Papa Françesko sözlerine son verirken Papa 6. Saint Paul'ün sözlerini tekrarladı. İçinde yaşadığımız bu dünyanın umutsuzluğa düşmemek için güzelliğe ihtiyacı var. Papa Françesko konuşmasını gençlere, sanatçılara, sporculara ve kadınlara, Tanrı'nın Noel'inin her günlük sevgi, paylaşma ve hizmet jestinde parladığı bu güzelliğin koruyucusu olmayı unutmadıkları için teşekkür ederek bitirdi.